Merhaba, Rezzoş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bezelye şoklamayı yapacağım. 1 litre kaynayan suya 1 kilogram bezelyeyi yıkayıp tencereye atalım.
Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra 4 dakika. 4 dakika tutacağız ve hemen soğuk suya atacağız. Ara ara da böyle karıştırırsak üsttekilerle alttakiler yer değiştirmiş olduğu için hepsi aynı kıvamda pişmiş olacak. Bezelye çok çabuk kayboluyor. O yüzden tam zamanı. Ben bir 6 kilo kadar hazırladım ama tabii ki size 1 kilosunu gösteriyorum. Neredeyse olmak üzere. Artık alacağız bezelyelerimizi. Suyun içine atıp şoklayacağız. Evet, artık bezelyelerimizi hemen soğuk suyun içine atıyoruz. Gördüğünüz gibi şoklayınca çok güzel yemyeşil bir renk oluyor. İyice süzdürdüğümüz bezelyelerimizi burada gördüğünüz gibi tepsiye bir örtü yayıp peçetemize bütün suyunun güzelce çekmesi için aynı işlemi şimdi yapmış olduğuma da uygulayacağız. Böyle hazırlamış olduğum bezelyelerimiz. Bu şekilde buzluğa kaldırdığınız zaman bütün kış elinizin altında hazır hazır bezelyeleriniz olacak. Hiçbir şekilde koku yapmaz. Müşteri olun, bozulmaz, garanti. Her sene bu şekilde yapıyorum. Bu sene de yaptığımı sizinle paylaşmak istedim. Afiyet olsun.